Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birazcık sınav hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz sınava son bir hafta kaldı. Bu bir haftada ne yapmamız lazım? Nasıl taktikler uygulamamız lazım? Uykumuza, beslenmemize ya da dinlenmemize ne gibi dikkatli trik noktalar var? Bunları birazcık konuşmak istiyorum. Bir defa şunu söylemek istiyorum ki önceki çalışma, yani geçen hafta ne yapıyorsanız bu haftada onu yapmaya devam edin. Uykuda ve beslenmede arkadaşlar. Yani beslenme düzeniniz varsa, eğer ki belli bir beslenme düzeniniz varsa bunu bozmayın. Ve bu şekilde devam edin arkadaşlarım. Belli bir uyku düzeniniz varsa keza aynı şekilde uyumaya ya da uyanmaya, aynı saatlerde uyuyup uyanmaya devam edin. Bunlarda herhangi bir değişiklik yapmayın bu süre zarfında. Yani işte ben son bir hafta işte 3 saat uyuyacağım, çok çalışacağım, yapacağım. Böyle bir şey yok arkadaşım. Yani mesela tamam sen daha fazla çalışırsın. Son 3 saat sadece uyursun ama bunun sonucunda yapacağın şeyler de yorgunluk, baş ağrısı, konsantrasyon kaybı gibi olumsuz şeyler kesinlikle gözükecektir. Ve bunlar da senin verimini düşürecek ya da sınav saati geldiğinde, sınav günü geldiğinde eğer ki bir konsantrasyon kaybı yaşarsan, bir yorgunluk hissedersen de bu senin sınavda yapacağın soruların sayısını azaltacaktır tabii ki de. Beslenme için aynı şeyler geçerli. Çok ağır yiyeceklerden kaçınmalıyız. Hasta olmaktan kaçınmalıyız. Bizi hasta yapacak olan şeylerden kaçınmalıyız. Sakatlıklardan falan filan. Mesela şu aralar, şu son bir hafta bir halı sahaya gitmeyin. Son bir hafta bir riske sokacak sizi şeylerden yapmaya uzak durun yani. Anlatabiliyor muyum? Taktiklere gelirsek son bir hafta nasıl çalışalım, ne yapalım? Abi bir defa şunu kesinlikle yapın ki çıkmış sorular çok önemli. Çıkmış soruları çözün. Zaten çözmüş olmanız lazım. Son bir haftaya bırakmamanız lazım ama gene de çıkmış soruları çözün arkadaşlar. AYT, TYT, MSÜ'nün çıkmış sorularını özellikle çözün. YKS yani bu LYS'den falan çözelim mi, o kadar geriye gidelim mi falan diyeceksiniz. Bence zamanınız varsa, vaktiniz varsa gidin. Ama tabii soru çeşidi, soru biçimleri değiştiği için, artık yeni nesil sorular geldiği için o sorular çıkmayacaktır yüksek ihtimalle ama gene de belli başlı şeyler, temel düzeyde olan şeyleri öğrenmek adına, aa bak ben bunu bilmiyormuşum, bu soru böyle çözülüyormuş, bu sorunun yeni nesil hali de şöyle olabilir diyerek fikir yürütebilirsiniz. O yüzden bence çıkmış soruların hepsini çözmeye çalışın. Ve MEB konu tekrarları var biliyorsunuz arkadaşlar. MEB'in kendi sitesinde de yayınlıyorlar konu tekrarları. Ve MEB konu tekrar testleri var biliyorsunuz. Zaten eğer ki 12. sınıfta okuyorsanız, yani eğer mezun falan değilseniz, sınava tekrar hazırlanmıyorsanız bu MEB'in konu kitapları, konu tekrar testleri falan size dağıtılmış olması lazım. Bu dağıtılan testleri kesinlikle çözün. Bunları da bitirin. Mesela onun dışında nelere vurgu yapabiliriz? Mesela bir soru sormuş bir tane öğrencimiz. Demiş ki dershanelerde denemeler var. Denemeye mi gideyim, çıkmış soruları mı çözeyim demiş.
Abi ben şurada şunu çok önemsiyorum. Çıkmış sorular çok önemli ve çok değerli. Çünkü çıkmış sorular bize ÖSYM'nin nasıl düşündüğünü, nerelere önem verdiğini, nasıl sorup sorabileceğini bize bunu göstermekte. O yüzden çıkmış soruları önem vermen gerektiğine inanıyorum. Dershaneye bu dönemde ben zaten dershaneye gidilmesi taraftarı bir insan değilim. O yüzden bu dönemde bence dershaneye gitme. Daha çok çıkmış sorulara önem ver ve çıkmış soruları çöz, onları bitir. Onun sonunda bir soru daha sorulmuş. Demiş ki netler artar mı? Netler artar mı? Bu dönemde netler artabilir. Mesela ben size bir öğrencimin bir anısını anlatayım. Bir öğrencim vardı ve TYT'den bir gün önce tam 8 saat fizik çalışmış. Başka bir öğrencim vardı. Son bir hafta ben matematik yapamıyorum demiş. Ve bir hafta sadece matematik çalışmış. Bakın bunlar mantıklı şeyler değil ama şöyle bir şey var. İnsanoğlu bireyseldir. Yani herkes bireyseldir. Yani herkes için ortak bir işte şöyle yapılmalı, böyle yapılmalı şeyi yoktur. Yani anlatabiliyor muyum? Mesela senin matematiğin düşük, matematik yapamıyorsun. Sen sadece matematik çalışırsın son bir hafta ve matematik netlerini artar. Diğerlerinde de zaten belli bir seviyedesindir ve sınav için artık ulaşabileceğin potansiyel artmış olur. Ama başkası aynı şeyi yaparsa bu onun için bir felaket olur. İşte bu yüzden ben de diyorum ki birazcık kendinizi tanıyın. Birazcık kendinize iyi bakın. Ve bazı temel şeyleri yapın. İşte uyku, beslenme, dinlenme, çıkmış sorular. Tabii ki denemeler çözün. Branş denemeleri de çözün. Ama daha çok genel deneme çözün. Ve sözel derslerden, biyoloji, kimya gibi sözel derslerin, AYT'lerin tekrarlarını yapın. Son gün bile yapın bence. Yani ben böyle diyorum. Son gün tekrar yapalım mı? Yapın abi. Ve son olarak şununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Kötü yaparsam aileme ne derim? Birincisi siz bu sınava aileniz için girmiyorsunuz. Tamam, hani ailesi zor durumda olan insanlar vardır. Ve bu sınava tamamen ailesi için giren insanlar vardır. Ama şöyle düşünün, ailenizin belli bir yaşta olmaları lazım. Anneniz, babanız ve bir gün onlar da ölecek ve siz bu hayata devam edeceksiniz. Ve bu hayata devam ettiğinizde bu meslek sizinle ölene kadar, siz ölene kadar devam edecek. O yüzden aslında aileniz için yapıyor bile gözükseniz aslında kendiniz için yapıyorsunuz. Kendinizin mesleğini seçiyorsunuz. Her şey kendiniz için. O yüzden bir şeyi işte ben ailem için yapıyorum, aileme ne derim moduna girmeyin arkadaşlar. Ailene hiçbir şey diyemezsin. Dersin ki ben aslanlar gibi çalıştım. Bu sene yapamadım. Seneye yapacağım. Aslanlar gibi çalışacağım. Seneye yapacağım dersin. Ve olup biter. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bu soru sorulmaya bile gerek yok yani. Hani aileme ne derim? Hiçbir şey de demezsin arkadaşım. Açıkça söylersin, dersin ki aslanlar gibi çalıştım olmadı. Bir daha çalışacağım. Bu sefer yapacağım dersin. Olur, biter.
Sonra son bir soru var. Zor mu kolay mı yayın çözeyim? Yani zor mu yayın çözeyim yoksa kolay mı yayın çözeyim bu son haftada? Bence zor yayınlardan denemeler çözün. Çünkü bu sizi daha çok geliştirecektir. Ve burada yapamadığınız sorular sizi daha çok geliştirecektir. Zaten kolayı bugüne kadar çözmüş olmanız lazımdı. Ha bu arada şuna da ben karşıyım. Mesela diyorlar ki işte son bir haftada ders mi çalışılır, son bir haftada bir şey mi yapılır, son bir haftada hiçbir şey olmaz falan filan diyorlar. Hayır arkadaşım, böyle bir şey yok. Son bir haftada gayet rahat 5 ile 10 net arasında, o belki 15 net arasında yükseltilebilir. Yani 50 yapıyorsan 65'e kadar bunu çıkartabilirsin. Buna inan. Ama dediğim gibi ne yapacaksın? Çıkmış soruları çözeceksin, denemeni çözeceksin. Ondan sonra uykuna dikkat edeceksin, beslenmene dikkat edeceksin, konsantrasyonunu diri tutmaya çalışacaksın. Ve yaptığın soruları hakkıyla yapmaya çalışıp hakkıyla bu işin altından kalkmaya çalışacaksın. Bu kadar basit. Çabalarsan kesinlikle olur. Hiçbir şey için geç değil, hiçbir şey için erken de değil. Tam zamanında her zaman. Her zaman tam zamanıdır. O yüzden kendinize inanın ve asla bırakmayın, pes etmeyin. Ve eğer ki olmazsa istediğin, bunu sonra konuşuruz ama şunu asla unutma. Bu sınav tek bir defa yapılan bir sınav değil. Ve bunu kendine her zaman söyle. Bu sınav tek hakkın değil. Bundan sonra bir de bir sene daha çalışıp daha iyi çalışıp tekrar girebilirsin. O yüzden de kendini yıpratma, kendi motivasyonunu düşürme, elinden geleni yap ve devam et yoluna. Kendine iyi bak arkadaşım. Kendine iyi bak, görüşürüz.